Oje ile bulut deseni için önce tırnaklarımıza bir baz renk sürmemiz lazım. Bu da mavinin tonları olabilir. Biz burada gece mavisi bir tonu kullandık. Daha sonra bulutlar için beyaz bir ojeye ihtiyacımız var. Bizim elimizde şu şekilde iğne uçlu bir nail art kalemi var. Eğer bu kalemi bulamıyorsa bir kağıt üzerine beyaz bir oje dökülüp yine kürdan yardımıyla yapılabilir. Tırnakları ojeyi sürdükten sonra şu şekilde buluta benzer bir şekilde tırnağın üzerinde belli aralıklarla oturtuyoruz. İster küçük ister büyük yapabilirsiniz. Alt tarafını düz, üst tarafını bombeli yapabilirsiniz. Bu biraz sizin hayal gücünüze kalmış. İnce uçlu bu nail art kalemleriyle her türlü deseni de ayrıca tırnaklar üstünde yapabilirsiniz. Tırnaklarımızın üzerine bulut desenini uyguladık. En son olarak tırnak cilası üstüne sürüyoruz. Tırnakları korumak, ojeyi korumak için ve parlaklık kazandırmak için. Bunu da aynı şekilde 3-5 gün arası sürülen ojenin kalitesine göre kullanım süresi vardır. Çıkartmak için de yine aseton yardımıyla tırnaklardan çıkartabiliriz.